Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel bir oyunda yine karşınızdayız arkadaşlar. Yeni bir oyunumuz var. Kanalımızda ilk defa çekiyoruz. Assetto Corsa oynuyoruz arkadaşlar. Almış olduğumuz arabada B M W M dört arkadaşlar. Şimdi arabamızla şöyle güzel bir kalkış yapalım. Oyunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Daha önce hiç oynamadım. Yani Forza, The Crew falan oynayan birisi olarak oyunu deneyimlemek istedim. Deneyimleri sizlerle paylaşmak istedim daha doğrusu. Ee, oyunda şu eksiklikleri gördüm diyebilirim. Ee, klavyeyle oynadığınızda Forza'da ve e, The Crew'de aldığınız hissiyatı alamıyorsunuz. Yani bunda direksiyonla oynamanız daha büyük artınız olacak. Çünkü e, klavyeyle oynamak cidden zor. Artı oyunda e, hızlanma, yani arabayı hızlandırdığınızda şey yapamıyorsunuz. E, arabanın hızlı gittiğini hissiyatına varamıyorsunuz. Kontroller biraz daha zor. Ama şeyi çok hoşuma gitti. Mesela vites geçişleri. Araba birde, ikide, üçteyken bile e, viteslerin hissiyatını alıyorsunuz. Arabanın birde gittiğini, bağırmasını, ikide gittiğini, e, böyle e, üçü istemesini anlayabiliyorsunuz. O yönden çok hoşuma gitti. Beğendim. Yani simülasyon olarak güzel diyebilirim. Ama klavyeyle oynamak isteyen arkadaşlar biraz zorlanacaktır. Yani e, simülasyonun zevkini almayacaktır. Şöyle sizlere dışında da bir gösteriş yapayım. Aynen. Bakın mesela sağ yapmama rağmen kurtaramadım arabayı. Ama grafik kalitesi çok güzel. İç tasarımları çok çok güzel. Benim hoşuma gitti. Beğendim yani. Boyutuna göre güzel yapmışlar diyebilirim. Şu an klavye oynuyorum. Bunu ilerleyen zamanlarda direksiyonla da oynayıp o zamanki e, farkları da size elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Hı. Vitesi siz kendiniz atıyorsunuz. İsterseniz bunu ayarlayabilirsiniz. Tam otomatik oluyor. Ama şu an ben kendim atıyorum vitesi. Hı. Şöyle yan koltukta da oturalım. Her e, kamera açısında da arabanın sesi değişiyor. Yani o hissiyatı güzel vermişler. Şoför koltuğunda aldığınız ses farklı. Yan yolcu koltuğunda aldığınız ses farklı. Dış tarafta aldığınız ses farklı. Şöyle F bire geçelim tekrar. Şöyle biraz da dışından sürelim. Film modunda. Hmm, geç kaldım biraz.
Burada da zor kardeşim, yolu görmüyoruz. Yani bu kamera açısında da sıkıntı. İyi güzel böyle bir kamera açısı yapmışsınız ama şu an yolu görmeden drift yapıyorum valla. Aha vurmadık la. Vallahi vurmadık. Böyle iç kısma geçelim. Ultimedia sürümünü ben yetmiş beş T L'ye aldım arkadaşlar. Steam'den satın aldım. Steam'de indirim vardı. Normalde de yüz elli yüz altmış lira tarzlarındaydı bu oyun. Almak isteyenler olursa ben yine açıklama kısmına linki bırakıyorum. Yani oyunda tam olarak neler yapılır hiçbir fikrim yok, bilmiyorum. Sadece az önce böyle bir iki defa girdim. E, kontrol tuşlarını gördüm. Başka hiçbir şey yapmadım. Acemice bir sürüşüm olacaktır. Bunu sizlerle beraber atlatacağımıza inanıyorum. Şu sağ tarafta işte, e, ayarlar falan var. Böyle e, ekranda görmek istediğiniz şeyleri yerleştirebiliyorsunuz. Ben hepsini kapattım. Temiz bir ekran olsun istedim. Şeyler falan da çok hoş. E, mesela şöyle taşlık yoldan gittiğinizde hemen araba taş sıçratıyor sağa sola. O detay düşünülmüş mesela. O olay böyle çok hoşuma gitti. Ya sürme konusunda biraz sıkıntım var. Yoksa e, oynanış açısından şey yok. Böyle e, grafikler olsun, ses, ses olayları mesela çok çok iyi. Bence Forza'dan da iyi, The Crew'den de iyi. Onları sürekli oynayan biri olarak e, vites geçişlerini e, böyle hissediyorsunuz ya. Yani size o hissiyatı veriyor. Sadece hızlanma hissiyatını vermiyor. Mesela şu an yüz altmış olmuşum, yüz altmış gibi gitmiyorum. Onun için virajlara hızlı girmeye çalışıyorum. Ana bir bakıyorum ki girmiyor. Çünkü araba hızlı. Yavaşlamam gerekiyor. Şöyle yine serbest ekrana dönelim. Hmm. Şöyle ön tarafta göstereyim de size. Ağır ağır gidelim. Buradan şöyle bir dönüş varmış. Ha. Ön tarafı göstereyim derken arabanın kontrolünü kaybettik ya. <laughs> Yani şu hızlanma hissiyatına baksanıza. Direkt veriyor yani. O çok hoşuma gitti benim. Direksiyon setiniz varsa hiç düşünmeden alın derim. Ama klavyeyle oynayacaksanız arkadaşlar biraz düşünün derim. Çünkü e, Forza'da ve The Crew'de alacağınız hissiyat alamayacaksınız. Yani orada kontroller biraz daha kolay. Bunun gibi değil. Burada cidden zor.
Umarım bir güncelleme yaparlar. En önemli güncelleme benim için hızlandığınızı hissettirebilmesi size. Ya bilmiyorum, direksiyon setiyle oynadığımda belki o hissiyatı verirler bize. Veriyordur da. Ama direksiyon setiyle oynamıyorum şu an. Şu an klavyeyle oynuyorum. Ee, yani şu an iki yüzde gidiyorum mesela. iki yüz beş, iki yüz on. Şu an bu hızlı hissetmiyorum. Onun için viraj gelse elli ile giriyormuş gibi girerim. Bak yavaşladım hemen. Eğer yavaşlamasam karşı tarafı vuracağım. Bakın alamıyorum. Yani full sola döndürmeme rağmen alamıyorum. Şey de güzel mesela. E, artı olarak diyorum bunu. Şoförün oturmuş olduğu yerdeki bakış açısını değiştirebiliyorsunuz. Sağa sola, ileri geri, yukarı aşağı böyle ayarlayıp direksiyonu konumlandırabiliyorsunuz. O yönü çok hoşmuş. Benim hoşuma gitti. Şu anki e, açı benim ayarladığım açı. Normalde böyle değildi. Ben kendim ayarladım bunu. E, böyle direksiyonun yarısı gözüküyordu. Kendi sistemin vermiş olduğu otomatik ayarlarda. Şu an yavaşlamamız lazım. Kırmızı çizgi oluştu. Eğer o kırmızı çizgiyle o hızla girersem virajı kurtaramayacağım. Kendime geri dönmesi lazım. Bakın mesela. Ya fren yapıp sola dön sağa dönmeme rağmen dönemiyorum. Yine soru e, oyunla ilgili arkadaşlar sormak istediğiniz bir şeyler de olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Mümkün olduğunca sizlere dönüş yapacağım. Ama seslere bittim ya. Cidden seslendirme olayı çok güzel. Ya böyle arabanın bağırması falan çok hoş. Evet. Çok yüksekken de vitesi düşüremiyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey de var. Dedet hemen uyarı verdi ekranda, gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle böbreklere yakından bakalım.
Şöyle düz bir alan olsa hızlanacağım da düz bir alan yok. Şimdi hızlanalım bakalım. dört. Şimdi direksiyon setiyle burada ne biçim dönüş yapıyordur insanlar. Ben daha çok acemiyim. Yani yolda zor gidiyorum diyebilirim. Şu an hızlandığımı hissediyorum. Dön işte, dön dön lan, dön işte, Allah'ını seveyim. Yani doksanla döneceğiz oraya. doksanla dönemiyoruz yani. Bilmiyorum yani, klavyeye bastığımda direksiyon döndürme olayı mı yetersiz, yetersiz? Bakın dönmüyor. Mesela şu an aynen en solda ama direksiyon düz gibi duruyor. Hayret, anlayamadım. Ama direksiyonun şeyini çok beğendim. Adamlar güzel yapmış yani. İç kısmı, göğüs kısmı, göğüs kısmı olsun, e, kapılar, direksiyon olsun. Yani çok benzetilmiş. Benim çok çok hoşuma gitti. Ya bu oyunu direksiyon setiyle oynamak istiyorum. Yakın bir zamanda hemen direksiyon setiyle de bunu test edip sizlere videosunu atacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi şu araya girelim arkadaşlar. Biraz arabaya bakım yaptıralım. On, on, sese baksana. Hı. Şurada duralım. Adam bizi bekliyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık? Videomuzu bitirmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, ilk deneyimde elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Artısıyla eksisiyle çok bir şey söylemek istemiyorum. Yine video içerisinde zaten ufak tefek şeyler söyledim. İlerleyen zamandaki deneyimlerini sizlerle paylaşacağım. Bunun için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kanalıma abone olup like atıyorsunuz. İlerleyen zamanda videoları seri şekilde çektiğimde artısını eksisini görmüş olursunuz. Yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz hangi arabayı almak istediğimi. Sizler için gerekirse o arabaları alıp burada tanıtım yapacağım. İlerleyen zamanlarda modlar falan da yükleyeceğim zaten. Hem araba olsun hem harita modu olsun. Ee, onlar da hep beraber oynamış ve görmüş oluruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.